Size selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir video çekiyorum. Bugün yeni eve geçtim. Biraz zor oldu benim için ama geçtim. Neden geçtim diye sorarsanız yılbaşı için böyle o küçücük evde yapamazdım ve işte bu şekilde şeyler. Neyse, girelim hemen. Çünkü şimdi çok işimiz var. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir tane şeyim var. Kıyafet yani montlarımı falan asmak için şeyim var. Bir dakika hemen evi kilitleyeyim yani. Bir dakika hemen sesimi de kısayım. Belki beni duyamıyorsunuzdur. Böyle ışıklarım var iki tane. Bir de burada montlarımı falan asmak için daha bir şeyler almadım. Alacağım onları da. Getireceğim. Buraya küçük bir bahçe yaptım. Buraya minder alacağım böyle oturup kitap okumak için. Evet, oradan kuşum sesleniyor bana. Evet, hemen şuraya açalım. Buraya büyük bir koltuk takımı aldım. Kuzenlerim falan gelirse diye. Bir de arkadaşlar sizin bilmediğiniz bir abim var benim. Bir de sadece abim var. Abim de yakında göreceksiniz arkadaşlar. Hızlı geçiyorum. Neyse yavaş yavaşlayalım. Burada böyle dekorlar var. Burada bir kitap var gördüğünüz gibi. Bu da tarihi eser gibi bir şey. Böyle çok pahalı bir şeydi. Neden bilmiyorum ben de. Burada böyle bir şey var. Sallayınca bir şeyler çıkıyor. Burada da bir adam kafası var. Bunu da hediye verdi biri. Evet, bu şekilde burası da. Evet, başka burası normal bir tuvalet. Duş almadım. Küvet. Normal bir şey. El yüz yıkama şeyi. İsmini unuttum. Lavabo. Ay, lavabo tuvalet. Evet, burası var. Burası da böyle, daha bununla da bir şeyler yapmadım. Burası da gördüğünüz gibi bir tane çalışma odası. Buraya köpeğimin odası yapmayı düşünüyorum. Şu an böyle. Şimdi gidelim üst kata. Bir de arkadaşlar size sorularım olacak. Bunu kaldırayım mı kaldırmayayım mı? Bunları kaldırayım mı kaldırmayayım mı? Bunlardan pek emin değilim. Neyse, şimdi ikinci kata çıkalım. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. İlk önce mutfaktan başlayalım. Mutfağım bu şekilde bir mutfak. Burada işte her şeyim var. Burada köpeğimin oyun yeri var. Ben yemek yaparken izlesin diye. <laughs> Gördüğünüz gibi bu da var. Bunu nereye koyacağımı bulamadım ama şimdi aklıma geldi. Burada kıyafetim var. Bugün akşam giyeceğim. Robot makine var. Sonra bir dakika, bunlar neden çıkmıyor? Herhalde Ay neyse, ben neden odamı gösteriyorum şimdi size? Heh, oldu. Burada jacuzziye girmek için <clears throat> şeylerimiz var. Bornozlarımız var. Şöyle tamam. İşte onun gibi şeyler. Sıra benim odama geliyor. Benim odamda çok detay var. Benim odamın en sevdiği şey böyle oturmak. Çok güzel bence. Gördüğünüz gibi böyle bir çiçek var. Sonra burası Max'in yeri, oturma yeri. Buraya Max'in eşyalarını koydum çünkü bayağı eşyası var. Gördüğünüz gibi böyle yılbaşı geldiği için böyle küçük bir ışık aldım. Bir de bütün ışıkları yakıyorum yani. <laughs> Burada gördüğünüz gibi böyle eşyalarımı koyduğum bir sepet var. Bir dakika. Hı, tamam. Burada da kameralarım var. Bunların şarjı tamamen bittiği için ben de böyle şey yapıyorum. Evet, böyle yani şöyle oyuncaklarım var. Bismillah, Max'in üstüne yaptım. Çocuğum, evladım. Gel yat Max'in. Evet. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Havuzun oraya. Evet, havuz çok güzel bence. Gördüğünüz gibi burada iki tane oturma yerim var. Arkadaşım gelirse diye. Ama şöyle bir komik şey oldu. Buradan kitabı alırsın, tamam mı? Okuyorsun atıyorum. Yüzüne tuttuğun için yüzünde kitap izi çıkıyor. Evet, bunu arkadaşım düşünemeyecek ve trollenmiş olacak. Ay ne mutlu. Burada bir masa var. Mangal yaptığımda yiyebilmek için. Yiyebilmek için. Burada şeylerim var. Böyle karpuzlu şeylerim ve aşağıya düşmüş şeylerim var. Evet, öyle. Yine burada o kadar detay yok yani. En güzel hangi oda olmuş yorumlara yazın lütfen. Neyse bugünlük videomuz da bu kadardı. Ev turumuzu da yapmış olduk. Başka bir güne bırakmadık. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar biraz kısa video oldu. Sanki biraz uzatsak mı diyorum. <laughs> Nasıl uzatabiliriz? Dans videosu. Ha yok. Ha dur. Arkadaşlar size hemen şöyle. Ha bir de evime bakmak istiyorsanız böyle şey yapın. Screenshot alın. Evet, bunu da buraya koyuyorum. Çok kokutur ev o, çok kokutur. Evet, evimin duvarlarının rengini değiştireyim mi sizce arkadaşlar? Ben bilmem yani, ben değiştirebilirim belki. Neyse görüşürüz. Bu kadardı videom. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Like like like. Görüşürüz. How how. Biraz sessiz olun diyor. Aynen. Sessiz olan, görüşürüz. How how. How how. <laughs>